Selamünaleyküm arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizler için bir video çekeceğim. Arkadaşlar şu anda satılık kuşlar var elimizde. Onların videosunu çekeyim dedim. İsteyen varsa kanaldan ulaşabilir bize. Burada toplu kuş satılımı olacak. Yani içinde oyunlu kuşlar var. Hepsi çoğu biz burada denedik zaten hangisi oyunlu hangisi oyunlu değil onu ayırdık burada. Toplu gidecek arkadaşlar bu kuşlar. Erol abi kaç var toplam burada kuş?
Burada 30-31 tane falan kuş var. 30 artı 1 herhalde. Ben saymadım.
Arkadaşlar 30 veya 31 tane kuş var. Biz saydık zaten. Yani bir 30 çıktı bir 31 çıktı. Ya 30 var ya 31 var. Kuş çok olduğu için arada dar olduğu için sağa sola kaçıyorlar. Hepsine toplu ne istiyorsun abi?
Hepsine toplu 1000 lira istiyorum.
Arkadaşlar duyduğunuz gibi 30 tane kuş var burada.
Hepsine 1000 lira istiyorum.
30-31 tane kuş var. Toplam hepsine Erol abi 1000 lira istiyor.
1000 puan.
1000 puan istiyor. İsteyen olursa tek tek gider mi?
Tek tek gitmez.
Tek tek gitmiyor arkadaşlar. Toplu bir şekilde.
30 tane kuşla uğraşamam ben tek tek.
Ya tek tek dediğim yani mesela gelirler 5-6 tane alırlar.
Tek tek giderse
10 tane alırlar.
o zaman fiyat değişir. O zaman fiyat değişir.
Ya yardımcı olursun abi.
Yok abi, gelen kümes komple alıp gidecek. Böyle tek tek uğraşamam.
Duydun arkadaşlar, tek satım yok. Parça parça satım da yok. İsteyen tek fiyat. Toplu bir şekilde yani toplu kuşlar. Bize kanaldan yorum atabilirsiniz isteyen arkadaşlara. Oradan ulaşabiliriz kendisine.
Bak şu an hepsi canlı abi.
Ya da ben zaten bu videonun açıklamasına numaranı yazayım mı senin?
Yok payla oradan şey yapsınlar. Ulaşsınlar sana direkt, sen de zaten
Ya bazıları yorum yapmıyor mesela. Direkt oradan numarayı alıyor, arıyor.
tam numarayı verir, sıkıntı yok.
Oraya açıklama kısmına numara da ekleyeceğim. Gördüğünüz üzere
Hani kuşların hepsi bak canlı abi. Hepsi yeme saldırıyor böyle.
hepsi canlı kuşlar zaten. Uçan kuşlar var aralarında. Oyunlu kuşlar var. Örnek vereyim size. Çok olduğu için sabuni sinekli oynuyor. Ondan sonra miski var.
%80 oyunlu. %80 oyunlu.
Ya %80 oyunlu. Oynamayan da zaten paçasızlar. Gördüğünüz gibi paçasızlar var 3-5 tane. Şekeri oyunlu, uçan kuş. Biz bu kuşların çoğunu izleyerek aldık zaten.
Hepsi bantlı zaten şu anda.
Tabii şu anda hepsi farklı yani. Çok güzel maviler var. Dumanlılar var. Ön tepe mavi var. Sabuni arka tepe var. O sabuni arka tepe, ha o değil, o şey kula arka tepe, sabuni arka tepe var.
Nuhudi var çok güzel burada.
Yalçın bak bir de hani şey değil bak hani hasta kuşlar böyle hani sağa solda pusar bunlar.
Nuhudi diyorum, kula var pardon.
Hani sağlıklı kuş her zaman yemi gördüğü yeme saldırır.
Yani abi böyle besleyenler, bilenler anlar zaten bunların hastalık olmadığını.
Şu bak bir tane yavru var biraz keyifsiz, o da bak hani bildiğin yavru sadece.
O yavru zaten. O içinde hediye gidecek.
O zaten için hediye gidecek. İçinden iki tane hediye gidecek öyle hani.
Ya belki daha içine koyacağımız kuşlar da olabilir. Şu anda biz bunu böyle çektik.
İleride dayı kuşlar da var.
Hani gerçek böyle sağlam kuş almak isteyenler varsa tabi ayrı kümeste şu anda içeride sağlam kuşlarımız var. Böyle güzel fiyat verip de almak isteyenler varsa.
Tamam.
Şöyle arkadaşlar, ben bu videoyu 5 dakikaya tamamlayacağım. Siz böyle bakın, inceleyin aranızdan hangisini istiyorsunuz.
Tamam. Avucuna. Tamam aç. Aç yesinler.
Atta.
Çok fiyat istemedim aslında Yalçın. Tanesi 30 küsüre falan geliyor.
Tane olarak hesaplarsan zaten abi uyguna geliyor.
Bitti.
Çok bir şey değil. Zaten almak isteyen, anlayanlar alır. Toplu kuş satanlar, toplu kuş alanlar, yeri olanlar. Yer yok bizde abi, yer olsa. Yer olacak, parça parça besleyeceğim şeylerde, kümeslerde.
Aynen öyle var ya.
Bak arkadaşlar, çoğunun kanadı bantlı videoda.
Çoğunun hepsinin bir tanesi hariç, bir de yavrunun hariç hepsi bantlı.
Yavruyla şu arka tepe yavrunun önündeki şu tabela var ya, onunla hariç hepsi bantlı. Hani kanatları yerde olanlara demeyin.
O da kendi kuşum ha.
Biliyor musun, o senin şey değil mi erkek?
Hı.
Bizim aldığımız.
Hı. Bu çekilişteydi hatırlıyorsan, onun yerine başka kuş verdi.
Yavrusu vardı onun.
Yavruları vardı o zaman.
Evet.
Büyüttüler.
Yok hani şöyle söyleyeyim. Arkadaşlar kanadı falan düşük olanlar var. Şey sanmayın hani kanadında sıkıntı var falan sanmayın.
Hepsi bantlı.
Hepsi bantlı. Zaten almak isteyen, buraya gelip de almak isteyenler kuşları tek tek inceleyebilir. Herhangi bir sıkıntı olmayacak.
İçeri gir kuku izle. İçeri gir kuku izle. İçeri gir kuku izle.
Arkadaşlar videoyu kapatıyorum. Açıklama daha yorum şey açıklamaya koyacağım mı numaramı?
Açıklamada yoruma da yazarız ya numarayı.
Ya açıklamaya da yazacağım numarayı, yorum kısmına da yazacağım. Yine aramak istemeyenler yoruma yapabilir. Oradan biz kendisine ulaşabiliriz.
Zaten kendisi gelip alacak.
Yani gönderim yok zaten.
Gönderim yok.
Tamam, kapatıyorum Erol abi.